Bugün Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nde Afrika Ticaret ve İhracat Fırsatları adı altında bir etkinlik yaptık. Bu etkinliği bir danışmanlık firması olan Black Dot'la beraber kurguladık. Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nin başkanı da toplantıdaydı. Onun söylediği cümleyi aktarıyorum. Bu toplantı tarihinin en kalabalık toplantısı oldu dedi. Değişik bölgelerden misafirlerimiz vardı. Yaklaşık üç saat süren bir program yaptık ve bu programın sonuna kadar salonun yüzde yetmişi sonuna kadar dinledi. Bu da önemliydi. İhracattan başka gideceğimiz hiçbir yolun olmadığı bir dönemdeyiz. Onun için birlikte nasıl ihracatı geliştirebiliriz? Ona ilişkin bir fikir telakkisinde bulunduk izleyenlerle. Soru cevap kısmı da çok iyiydi. İlk defa kendi sunumumdan sonra alanında çok kıymetli üstadlarla ikinci bir oturum yaparak kendi konferans sistemimizin dışına çıkarak bir deneyim yaşadık. Bu deneyimden de çok keyif aldığımı söylemek istiyorum. Çukurova bölgesinin ihracata olan ilgisi ve susamışlığından dolayı da gayet memnunum. Afrika ihracat yapmayan kalmasın.